Herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün Akenerji'nin yeni bir teknik analiz ve aracı kurum çalışması ile karşınızdayım arkadaşlar. Çalışmamıza geçmeden önce Akenerji ile ilgili önemli noktadayız. Dediğimiz hemen hemen çıktı. Özellikle doldur boşaltla ilgili dediğim bu seviyelerde önemliydi. Şu anda baktığımız zaman da şu boşaltma, şu doldurma, şu boşaltma gün içerisinde hem doldurma hem boşaltma gerçekleşti. Ya bunların anlamları tabii ki var. Ya burada mal boşaltılır ya da silkeleme hareketi yapılır. İkisinden birisi, ancak mal boşaltılımı olsa şöyle bir şey oluyor. Yani genel olarak düşüşten sonra eğer biz veya biz diyorum işte tahtacı malı boşaltmadıysa şu noktada yukarı yönlü hareketliliklerde ikinci postada bir tepe yapar. Yani tepe olmadığı sürece, yukarıda tepe olup düşmediği sürece ya ben mal boşaltımı yapıyor diyemiyorum. O yüzden buraları takip etmemiz lazım. Şimdi teknik açıdan daki durumları da bakacağız. Bu durumlar içerisinde de Efre'den yardım alacağız. En son Reader'ın analizini yapmıştık. Şöyle AKENERJİ yazalım. Bu şekilde sayfamıza geldiğimiz zaman da teknik analizler modülüne bir girelim. Şimdi RSI CCI Williams nötr durumda 56.47 18 19 eksi 59.18 seviyeleriyle beraber bu düşüşte şu anda buradan tam bir dip konumunda olduğunu söyleyemeyiz. Ancak orta bantlara kadar geldiğini, bu orta bantlara gelişle beraber ortalama olarak da 21 günlüğe hemen hemen temas ettiğini söyleyelim. Teknik açıdan buralar özellikle tepki bölgesi açısından uygun yerler ki bugün gün içerisinde bu tepki hareketinin bir benzerini 21.65'e doğru işlemde gördük. Burada benim beklentim bu kanal içerisinde şu iki bant aralığında, daha doğrusu 21 günlük ortalama, yani şu şekilde yukarıya çıkacağım EMA 21 seviyesi bu dönemde destek noktası olacaktır. 19.29 seviyesinde EMA 5 seviyesi de direnç noktası olarak çalışacaktır. EMA 5 seviyemizde 21.96 seviyesinde bulunuyor. O yüzden bu iki seviyeyi önemli takip edip bu iki bant aralığındaki fiyat hareketliliklerini göreceğiz. Bu süreç içerisinde de hisse bu çıkışın düzeltme hareketini yapmış olacak arkadaşlar ve formasyon olarak da takipte olmuş olacağız. Benim buradaki beklentim şu şekilde bir W formasyonu oluşturması. Bu W formasyonuyla beraber trend devam formasyonu adı altındaki bu görüntü içerisinde biz birazcık daha kafamız rahat bir şekilde AKENERJİ izlemeye başlayacağız. Çünkü tepede oluşan bu düşüş trendiyle beraber acaba şelale düşüşü mü olacak? Çünkü bunu şu anda yaşıyoruz. 3-4 tane hissemiz var popüler. Sert düşüşlerle aşağıya doğru bir iniş gerçekleştirdi. Şu anda biz bahsettiğim 19.29 seviyesini destek noktası olarak takip ederek bu yatay banttaki formasyonu inceliyor olacağız hep beraber.
Bunun dışında da Akenerji'nin ilk çeyrek bilançosu gelsin. O ilk çeyrek bilançosu ile beraber temel analizini de yapalım. Aracı kurum dağılımına da şöyle baktığımız zaman da bugün Info, Gedik, Alnus, Yapı Kredi, ALB Yatırım, ilk 5 satıcıda ise Ziraat, İş, Garanti, BBVA, Ahlatçı ve Midas'ın olduğunu görebilmekteyiz. Şöyle ilk 5 toplamda da İş ve Garanti Bankası ile beraber Ziraat Bankası'nın ciddi bir satış konumunda olduğunu, hacimde de ilk üçteler, satışta da ciddi bir ağırlıkları var. Bunların bu şekilde olduğunu da söylemeden geçmeyelim. Şu anda kritik yerlerdeyiz Akenerji için. Bahsettiğim destek noktası üstünde kaldığı sürece de bahsettiğim formasyon, az önce konuştuğumuz formasyonun devamını incelemiş olacağız hep beraber. Dedikten sonra da bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Katıda özel yayınlarımız devam ediyor. Özel indikatör sinyallerine katılarak sizler de yararlanabilirsiniz. Onun dışında da bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.